Sayın Genel Başkanlar, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin eski Başkanı Sayın Arınç, Ankara Belediye'mizin değerli başkanı, değerli Başbakan Yardımcım, değerli bakanlarım, değerli konuklar, hepinizi şahsım ve İYİ Parti adına saygıyla selamlıyorum. Genel Başkanım Sayın Akşener daha önce planlanan bir Ankara dışı programı sebebiyle katılamadı. Onun da saygılarını, sevgilerini bu vesileyle iletiyorum. Değerli konuklar, Türk Demokrasi Vakfı gerçekten önemli bir vakıf. Özellikle bugünlerde önemi daha da arttı. Vakfın yeni bir heyecan ve kadroyla yeniden yola çıkışını kutluyor ve bu yolda başarılar diliyorum. yirmi birinci yüzyılda dünya daha fazla demokrasi derken benim ülkemde demokrasi sivil vesayetin altına girmiştir. Önümüzdeki yıl yüzüncü yılını tamamlayacağımız Cumhuriyetimizde maalesef zaman zaman millet iradesi silahlı müdahalelerle askıya alınmıştır. Ancak demokrasi talebi ve mücadelesi hep galip gelmiştir. Bugün ise millet iradesi diğerlerinden farklı olarak millet iradesiyle askıya alınmıştır. Adeta rafa kalkmıştır. Demokrasi referandum yoluyla kuvvet, kuvvetler ayrılığı, kuvvetler birleşmesine dönüşmüş, ülkemizin geleceği bir kişinin iki dudağı arasına sıkıştırılmıştır. Ancak demokrasi mücadelesi bu dönemde daha inançlı ve daha kararlı bir tarzda devam etmektedir. Altı siyasi partimizin bir araya gelerek oluşturduğu altılı masa diye tarif edilen masa aslında demokrasi masasıdır.
Bu masa etrafında buluşan altı farklı siyasi partinin ortak paydası demokrasi talebidir, demokratik sistem talebidir. Herkes emin olmalıdır ki bu talebin gerçekleşmesine az kalmıştır. Değerli katılımcılar, demokrasi sadece yönetim biçimi ya da tercihi değildir. Varlığının kıymeti kaybedildiğinde çok daha iyi anlaşılan, yokluğunda hayatın her alanında büyük kayıplara sebep olan toplumlar için hava kadar, su kadar zaruri bir ihtiyaçtır. Bu gerçeği şahsi ikballeri için göremeyenler, kabullenemeyenler maalesef gizli ajandalarını gerçekleştirmek için demokrasiyi bir tramvaya benzetip istedikleri durakta inilecek bir araç olarak görmektedirler. Demokrasi kültürü olmayan bir iktidar, demokrasinin olmazsa olmaz özelliklerinden olan kuvvetler ayrılığını, denge denetim mekanizmalarını, yargıyı ve adalet duygusunu, teşebbüs, inanç, düşünce hürriyetini hiçe sayarak yürüdüğü yol sonunda ülkemizi derin bir yönetim krizine sokmuştur. Bugün yaşanmakta olduğumuz ekonomik kriz, hayat pahalılığı, işsizlik ve maalesef yakında yaşama ihtimalinin arttığı ödemeler dengesi krizinin temel sebebi demokrasi eksikliğidir. Modern çağda demokrasi bir ülkenin adeta su terazisidir. O terazinin ayarını bozduğunuzda ekonomiyi de, hukuku da, sosyal barışı da tehlikeye sokarsınız. Türkiye bugün maalesef bunu yaşamaktadır. iki bin on sekizden bu yana uygulanan bu ucube sistem sadece demokrasimizi değil, üretimden çalışma hayatına, yargıdan güvenlik hizmetlerine, toplumsal barıştan diplomasiye kadar hayatın her alanında ciddi tahribatlar yaratmıştır. Bugün bizleri bir araya getiren Türk Demokrasi Vakfı hedeflerini sıralarken aynen şöyle diyor. Türk Demokrasi Vakfı, makuliyet prensibinin takipçisi, uzlaşmacılığın ve birleştiriciliğin önemli bir denge noktasıdır. Türkiye'nin şu anki en önemli ihtiyacı da tam da budur.
Ülkemizi on beş Temmuz felaketine sürükleyen akılsızlığın, ekonomimizi duvara toslatan inat ve mantıksızlığın, adaleti, hak ve hukuku yaralayan vesayetin, Türkiye'nin geleceği üzerine kumar oynatmaktan çekinmeyen iş bilmezliğin panzehiri makuliyettir ve makul olan da ülkemizde demokrasiyi yeniden güçlendirmek, millet iradesini hakim kılmak, hukukun bağımsız, tarafsız işlemesini, cübbelerdeki düğmelerin sökülmesini sağlamak, ez cümle ülkemizi yeniden güçlü, güvenli bir liman haline getirerek zengin, mutlu ve huzurlu bir Türkiye inşa etmenin yolunu açmaktır. Makuliyetin iki hasmı vardır. Birincisi tek adam tahakkümü, ikincisi ise bu tahakkümü sürdürmek için söylenen yalanlardır. Ancak gerçeklerin bir gün su yüzüne çıkmak gibi bir özelliği de vardır. Bu tahakküm hevesleri ve uygulamaları inanıyorum ki yakın bir gelecekte son bulacaktır. Konuşmamın sonunda bir örnekle konuşmamı tamamlamak istiyorum. Romanya'nın komünist diktatörü Nikola Çavuşesku dönemiyle ilgili bir öykü anlatılır. Hava sıcaklığının on derecenin altına indiğinde medyanın bunu haber yapması yasaklanmıştır. Zira Romanya'da merkezi ısıtma sistemi vardır ve yasalara göre hava on derecenin altına indiğinde kaloriferlerin yakılması gerekmektedir. Ancak Romanya'nın yeteri kadar yakıtı da kalmamıştır. Bu yüzden medya haberlerine göre hava sıcaklığı bir türlü on derecenin altına düşmemektedir. İnsanlar evlerinde üşürler, dudakları morarır ama devlet kontrolündeki medya havanın gayet güzel olduğunu ve on derecenin üzerinde bulunduğunu haber yapar. Ama bu yalanlar havanın buz gibi olduğu gerçeğini değiştirmez. İnsanlar için ne söylendiği değil, ne yaşadığı önemlidir. Bugün ülkemizde yaşadıklarımızla Nicolae Çavuşesku Romanya'sında yaşananlar arasındaki tek fark sistemin adıdır. Ortak yanı ise gerçek bir demokrasinin olmayıştır.
Beklentimiz, umudumuz ve gayretimiz odur ki Türk milleti yapılacak seçimde demokrasi kültüründen yoksun bir iktidarı uğurlayacak ve iradesine ters düşen uygulamalara son verecektir. Kazanan demokrasi olacaktır. Türk Demokrasi Vakfı'nın bu mücadeleye sunacağı katkılar için şimdiden teşekkür ediyor. O güzel günlere çok az kaldı diyerek sizleri tekrar İYİ Parti ve şahsım adıma saygıyla selamlıyorum.